Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle barbunya pişireceğiz. İlk olarak tenceremizin içerisine sıvı yağımı ekliyorum. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine kuru soğanımı ekliyorum. Bakın soğanım kavruldu. Şimdi de içerisine bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum ve kavuruyorum. Bakın salçam kavruldu. Çok az su ek- suyumu ekledim hafifçe. Daha sonra su miktarını ayarlayacağım. Şimdi de içerisine barbunyamı ekliyorum. Barbunyamı ekledim. Bu şekilde biraz kavuruyorum kapağını kapatıp. Barbunyam çok az kavruldu. Barbunyam çok az kavruldu. Şimdi de içerisine patatesimi ve soğanımı ekliyorum. Bakın patatesimi ve soğanımı, aman patatesimi ve havucumu ekliyorum. Pardon. Bu şekilde de biraz kavuruyoruz ve daha sonra suyunu ekleyeceğiz. Patatesim ve havucum kavruldu. Şimdi de içerisine suyumu ekliyorum. Biraz suyunu fazla ekledim çünkü çekiyor. Çok az da tuzumuzu ekliyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Kapağımızı kapattık, pişmeye bırakıyoruz. Bakın barbunyamı kontrol ediyorum. Kapağımızı açtık. Çok güzel bir şekilde pişti. Gayet lezzetli. Şimdi tabağıma aktarıyorum.
Ya ya.
Bakın barbunyamı tabağıma aktardım. Sizler de evlerinizde yapabilirsiniz. Ben derin dondurucudan çıkarmıştım barbunyamı. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.